Saygıdeğer izleyicilerim, bugünkü konumuz bağışıklık sistemi, dolayısıyla bağırsaklarımız. Hipokrat'ın dediği gibi tüm hastalıklar bağırsaklarda başlar. Bağırsaklar hasta ise vücudun geri kalanı da hastadır. Malumunuz bağışıklık sistemimizin merkezi bağırsak, bağırsaklarımızdır. İkinci beynimiz bağırsaklarımız. Yetişkin bir insanda yüz elli metrekarelik bir alanda iki buçuk kilo, kilogram ağırlığında yüz trilyondan, trilyondan fazla mikroorganizma bulunmaktadır. beş yüzden fazla türe sahip bu mikroorganizmalar zararlı, yararlı bakteri, virüs, mantar, patojen mikroorganizmalar olarak mikrobiyomumuzu, mikrobiyotamızı oluşturmaktadır. Doğuştan bir insanın bağırsaklarında mükemmel bir denge vardır. Bu denge zamanla çeşitli faktörlerden dolayı bozulabilmektedir. Probiyotiklerin yüzde seksenin üstünde olması bağışıklık, bağışıklık sisteminin güçlü olduğunu bize söylemektedir. Ee, probiyotiklerin yüzde seksenin altına düşmesi, patojen mikroorganizmaların, kandidanın, mantarın çoğalması bağışıklık sisteminin zayıf olduğu anlamına gelmektedir. Probiyotiklerin vücudumuzda çok çeşitli görevleri, fonksiyonları vardır. En birincisi bizleri hastalıklara karşı korurlar. Ba- e, bağışıklık sistemimizin güçlü olması için en değerli mikroorganizmalar olan probiyotikler sindirim işlevini, hazmı kolay, kolaylaştırarak sindirim işlevini yaparlar. Çeşitli vitamin sentezi ve vitaminlerin e, üretimini sağlarlar. Bağırsak geçirgenliğini, bağırsak sızdırmazlığını düzen, sızdır, sızdırmazlığını düzenlerler. E, probiyotikler e, aynı zamanda bağırsak güvenliğini sağlarlar. Çeşitli zararlı patojen mikroorganizmaların, virüslerin, bakterilerin, mantarların çoğalmasını, zararlı hale gelme, gelmelerini önlerler. Ve daha birçok faydalı, yararlı bizler için e, fonksiyonları vardır bu probiyotiklerin. İşte bu probiyotik e, vücut bağırsaklarımızdaki bu denge zamanla özellikle antibiyotikler, ağrı kesiciler, alkol, alkol, asitli içecekler, amalgam diş dolgularında kullanılan civa, işlenmiş endüstriyel ürünlerdeki katkılı koruyu, katkılar, koruyucular, e, hazır meyve sularındaki, e, çeşitli et ürünlerindeki koruyucu maddeler bu probiyotikleri yok ederek e, bağışıklık sistemimizin bozulmasına, zayıflamasına, sindirim sistemimizin bozulmasına, bağırsaktaki bu mükemmel dengenin bozulmasına sebep olurlar. E, Doğadaki en üstün olan arı ürünlerinin sindirim sistemine faydalarına değinmek, değinmek istiyorum. İşte çeşitli sindirim sistemi hastalıkları olan kişilerin en başta tüketmesi gereken ürünler organik doğal arı ürünleridir. Ee, etken madde olan, bakın bu ham propolis, Sayın Kameraman Muhammed kardeşimiz gösteriyor. Yeşil, temizlenmiş ham propolis. Bunu dondurup toz haline getirdiğimiz toz propolis. Diğer bir mucize arı ürünü, arı ekmeği perga, polen, taze yaş polen.
Evet hocam.
Muhammed kardeşimize yaptığımız karışım. Arı sütünü unuttuk ve hücre yenileyici, doku yenileyici,
Şimdi bunlardan bunlardan bize bir karışım yapacaksınız hocam.
organ restoresi sağlayan, aynen öyle. Bu da
Bizim bağışıklık sistemimiz güçlenecek diyorsunuz.
aynen arı ürünleri dışında kullandığım tek ürün olan ginsengtir. Şimdi gelelim arı ürünlerinin sindirim sistemine faydasına. Ee, bir kere e, polen tam bir full vitamin deposu olarak kişinin e, tüm vitaminlerini A, B, E, H vitamini başta olmak üzere B vitamini tüm türevleri B birden B on ikiye kadar, omega üç, omega altı, omega dokuza kadar tüm vitaminleri için içeriğinde barındıran, su hariç doğadaki tüm protein, vitamin, kişinin ihtiyacı olan e, yararlı maddeleri, enzimleri en dengeli, en kaliteli, en üst seviyede iç, içeriğinde barındıran harika bir arı ürünüdür. E, arı ekmeği polenden üç misli, bir çalışmaya göre beş misli daha güçlü fermente tek arı ürünüdür. Polen bazlıdır. Arı poleni kendi yavruları için bal peteklerine depolar. Üzerine bir miktar bal mumu ağzından salgıladığı enzimler ve propolisle kapatır. İki ay boyunca burada bekleyen bu polenler arı ekmeğine dönüşür. beş tane on iki petekli bir, on on iki petekli bir kovanda beş peteği arı ekmeğiyle yoğun olarak dolduran arı bunun iki peteğini kendi yavruları için kullanır, üç peteğini insanlar için bırakır. Propolis, arı ekmeğiyle arı e, polenin faydalarından bahsettik. E, Propolis doğadaki en güçlü antibiyotikten yüz misli güçlü olduğunu daha önce ifade etmiştik. Aynı zamanda en üstün antienflamatuar, iltihap giderici, antibakteriyel, bakterileri yok edici, antiviral, virüsleri yok edici, antifungal, mantarları yok edici etkisiyle e, bağışıklık sisteminin düzenli, dengeli çalışmasını sağlayan, e, bağırsaklardaki zararlı mikroorganizmaları yok eden harika, mucize, mükemmel bir arı ürünüdür.
Arı sütünün de faydalarına az önce değinmiştik. Hücre yenileyici, doku yenileyici, aynı zamanda vazodilatif etkiyle içindeki asetilkolin maddesi sayesinde damarları yüzde elliye kadar doğal genişleme sağlayarak kan dolaşımına, kardiyovasküler sisteme, damar hastalıklarına çok büyük yararları olan harika bir arı ürünü. Güney Kore'den özel olarak getirdiğimiz yüzde yüz saf hakiki ginseng arı ürünleri dışında karışımlara kullandığım tek bitkisel madde ginseng. Şöyle kameraman kardeşimize gösteriyoruz. Evet.
Evet hocam.
yüzde yüz saf gerçek ginseng kokusuna da bakabilirsiniz.
Doğal.
Muhteşem bir bitkisel üründür.
Çok da güzel kokuyor hocam.
Evet. Modern tıpta bu cümlelerle bu videoyu bitiriyorum. Tekrarlıyorum, modern tıpta kimyasal bazlı sentetik ilaçlarla hiçbir hastalığın tedavisi yok. Sadece günü kurtarıcı, hafifletici, baskılayıcı etki var. Halbuki Allah şifasını yaratmadığı hiçbir hastalık vermemiştir. Şifa doğadadır. Doğal tıbbın en üstünü apiterapidir. Yani arı ürünleri ile yapılan tedavi yöntemidir.